Herkese merhaba, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Ben iyiyim. Sabah dışarıda biraz işlerim vardı. Saat 12.30 diyebiliriz, 12.23. Bugün istediğim gibi planlanamadı o yüzden işlerim olduğu için. Sabahtan spora gitmek istiyordum, işte pilatesi denemek istiyordum. Hala yapabiliriz ama spor salonu doluysa belki denemeye çekinebilirim. Ama yine de yapmak istiyorum. Hala bir şey yemedim, açım. Aç karnına gitmek istiyorum ama bir şeyler yersem çok şişer miyim bilmiyorum gibi gibi şeyler var. Gelirken böyle iki tane tabak aldım. Çok güzel değiller mi? Bunları alırken içerisine limonlu kurabiyeler, limonlu kekler koymayı hayal ettim. Çok tatlı, böyle incecik. Nereden aldığımı merak edenler olacaktır diye düşünüyorum. Benim gibi böyle renkli şeyler sevenler. <laughs> Size bir yer söyleyemeyeceğim maalesef. Tabakları böyle sererler ve uyguna satarlar ya, tezgahlar olur böyle. Pazarda genellikle. Pazar değildi ama işte bir yere öyle abinin birisi gelmiş ve tezgahını kurmuş. Ben de tabii böyle limonlu limonlu tabakları görünce dayanamadım. Tanesi 25'ten satıyordu. 2 tane aldım. Seramik gibi. Seramik mi porselen mi denir tam bilmiyorum. Ama çok güzel bence. Dayanamadım. Bir alsam almasam arada kaldım. Sonra dedim 2 tane al, aklında kalmasın. Sonra gelirken bir de 101'e uğradım. Ben 101'i gezmeyi seviyorum. Böyle gelen değişik ürünlere bakmayı falan. Bazen işe yarar şeyler çıkabiliyor. Mesela bunun gibi. Küçük küçük gözlü. 2 adet bir de. Kutu. Bu 30'a mı satılıyordu? 30'a satılıyordu. 2 adet böyle. Küpedir, kolyedir, o tarz şeyleri güzelce organize etmek için güzel olur diye düşündüm. Çekmece içerisinde onlar. Ben kendimce biraz organize ettim ama dağınık gözüküyor. Bu şekilde daha derli toplu olur. Karışmaz diye de düşünüyorum. Böyle şeylerin arayışındaysanız, çekmece için düzenlemek istiyorsanız bunu herhangi bir şey de olur yani alet, edevat da olur ama ben tabii ki de direkt küpedir, kolyedir öyle şeyler düşündüm. Sizin başka hobileriniz olabilir, boncuk olabilir veya dikiş yapıyorsunuzdur, düğmelerinizi koyabilirsiniz gibi. Birçok alanda kullanılabilecek bir şey. Bu tarz bir şey arıyorsanız 101'e bakabilirsiniz. 101'den aldım bunu da. Bu şekilde neler aldığımı gösterdiysem şimdi ilk iş dün denediğimiz kıyafetlerden renklerine göre biraz seçelim. Renkli olanları yıkayalım diye düşünüyorum. Ne kadar erken yıkarsak o kadar erken giyeriz. <laughs> Ben yeni aldığım şeyleri hemen giymek isterim. O yüzden onları yıkayalım bir. Önce etiketlerini sökelim falan filan. Biraz işimiz uzun. Hadi başlayalım. Şimdi en sıkıcı kısım işte bu etiketler.
Pilates eğitimi için video bakarken birazcık bir şeyler atıştıracağım. Çünkü iyice acıktım. Sabah erken kalktığımı düşünürsek gerçekten acıktım. O yüzden bir şeyler yiyeyim ama hafif yiyeceğim. O yüzden rahatlıkla spor yapabilirim diye düşünüyorum. Zaten aradığım gibi bir eğitim videosu bulabilecek miyim henüz bilmiyorum. Onu araştırırken böyle yoğurt ve granola yiyeceğim. Şimdi hemen onu hazırlayayım. Bir de muz. Granola ise kendi yaptığım granola. Ben bu kaçıncı yapışım bilmiyorum ama çok severek tüketiyorum. Hala denemediyseniz tarifi buraya veya buraya koyuyorum. Mutlaka deneyin. Gerçekten çok güzel oluyor. Güzel ve pratik bir atıştırmalık oluyor. Ara öğün olarak da yiyebilirsiniz. Benim gibi kahvaltı gibi de yiyebilirsiniz. Canınız tatlı istediğinde de yiyebilirsiniz bence. Tatlı isteğini de bence insanın azaltabilir. Böyle. Bir tane buldum. Zerçin Sönmez Pilates diye. Ama 7 yıl önce. Biraz eski geldi. O yüzden birazcık daha baksam mı yoksa izlesem mi bilemedim. Reformer. Başlangıç seviyesi için seriler falan var. Bir bakayım, ilk video 30 dakikalık birazcık anlatarak yapıyor zaten. Biraz onu izleyeyim. Yapıp yapamayacağımı anlayayım az buçuk diye düşünüyorum. Sonra işte böyle daha kısa 13 dakikalık bir ders var. Belki onu uygulamaya çalışırım. Gidebilirsem. Şimdi kahvaltımı yaparken buna bir bakmak istiyorum. Bu şekilde.
Ve minderin en dış kısmına, en kenarına yerleştireceğiz. Başlıyoruz. Kollarımız ve sırtımızın tamamı mate yapışık durumda. Omuzlarımızı yanlara doğru açıyoruz. Bunu yaptığımızda belimizde hemen omuzlarım aynı şekilde açık. Ve nefesle bırak başımı çenemi göğsüme itmeden.
Ve çıktım. Şimdi bakalım. Bir kere izlemeyle öğrenilecek bir şey değil açıkçası. Orada internetim çekerse bakarak yapmayı deneyeceğim. En kötü biraz yürür gelirim. Bu arada çok mayıştım. Uykum geldi. Niye böyle oldu bilmiyorum. Ve evet, aletimiz bu şekilde. İzlediğim videodakine benziyor. Sadece şu kısmını nasıl ayarlayacağım bilmiyorum. Bakalım. <laughs> Heyecanlı. Ve spor hocası var diğer tarafta. Birazcık gergin ve tedirgin. <laughs> Bunu da çözdüm. İnanırsak başaramayacağımız hiçbir şey yok. Bir şey söyleyeyim mi? Bayağı eğlenceli. <laughs> Burada boynunuz rahat olsun diye ama benim boynum rahat olmuyor. <laughs> Değişik değişik şeyler. <laughs> Ama hem keyifli hem de yorucu yani. Keyif alarak spor yapmak güzel bir şey. <laughs> Eve geçiyorum. Yoruldum aslında, daha yapabilirim ama daha tam öğrenemediğim için çok fazla bir şey yapamıyorum. Biraz daha bol bol video izleyeceğim. Onun dışında başıma ağrı saplandı. <laughs> Niye bilmiyorum, deli deli hareketler yaptığım için olabilir. <laughs> Biraz gideyim dinleneyim eve. Yani güzel bir duş alıp sonrasında kahve içmek istiyorum artık. Ben erken kalktım bir de bugün. Bayağı şey gibi hissediyorum. Akşam olmuş gibi ama daha saat öğlen. O yüzden bir kahve bana iyi gelecek. <laughs> Yaralarımı saracak. Hava da güzel. Yani çok rüzgar yok. Hafif böyle ığıl ığıl esiyor. Serin. Öyle havalar soğudu. Baharı yaşamadan kış gelecek gibi hissediyorum ama hadi bakalım. Çamaşırlar bitmiş. Onu şimdi kurutmaya atacağız. Yeni kıyafetler olduğu için bayağı bir tozu çıkacak. İçi de tüylüydü zaten. O yüzden bunu temizledim. Bu tertemiz ve içi boş şu anda. Şimdi bunlar kurutulduktan sonra içi ne kadar dolacak merak ediyorum. O yüzden bilerek boşalttım. Bir de bence yeni kıyafetlerde daha fazla tüy, hav oluyor. O yüzden onları toplayacak. Yani eve dağılacak veya üzerimize dağılacak olan tozu toplayacak diye düşünüyorum. Bakalım ne kadar toplayacak. Ben bayağı bir şey bekliyorum. Hadi bakalım. Mis gibi kokmuşlar. Mesela üzerinde var, görüyor musunuz bunlar? Gidecek. Sesi ne kadar geliyor bilmiyorum ama kapıyı da biraz aralık bırakıyorum. Çünkü sıcak olduğu için iyice ısınıp makineyi bozmasın yani. O dolap kapaklarını biraz aralık bırakıyorum. Şimdi ben hızlıca duşa gireyim. Çıkayım bir rahatlayayım. Görüşeceğiz.
Selam. Duşumu aldım, rahatladım. Artık kahve içebilirim. Ama hiç enerjim kalmadı. Kahve inanıyorum ki bana enerji verecek. Şu döndürme yeri kırıldı. Şurası. Zaten kırıktı. Biz bunu yapıştırmıştık. Yapışkanı çıktı. Daha yapıştırmamız lazım. Biraz zor çeviriyorum artık. Takıyorum ve kahvemi aldım. Mayışık bir şekilde tekrar karşınızdayım gördüğünüz gibi. <laughs> Ayılmak için bu kahveye ihtiyacım vardı bence. Birazcık şimdi edit yapacağım. O sırada işte yani birazcık çalışacağım. Çalışırken böyle birazcık dinlenmiş olurum diye düşünüyorum. Ve kurutma bitti. Şimdi onu çıkaralım. Bakalım ne kadar toz var. Pek yok gibi ama buralar birazcık toz olmuş. Bunların üzerinde de var. Hepsini toplayamamış. Yumuşacıklar var ya, sıcacık ve yumuşacık. Bakın bayağı bir şey var, görüyor musunuz? Bir yıkamada. Normalde düzenli yıkadığım çamaşırlarda asla böyle olmuyor. Yani ilk yıkanan kıyafeti olduğu için böyle olması gayet normal. Bakın işte bunlar dün Alper'in saçına yapışanlar. <laughs> Böyle bir ahşap çamaşır askılığım var. Şimdi bunu kuruyayım ve bunu asalım. Bu sivitleri de kurutmadan çıkınca ne kadar düzgün asarsam o kadar az ütüye ihtiyacı oluyor. O yüzden olabildiğince düzgün asmaya çalışıyorum. Çok ıslak değil ama böyle sıcaklığıyla bir nemliliği var. O gitsin diye böyle bir asıyorum, havalandırıyorum. Hala aralarından da toz çıkıyor. Bunlar birkaç yıkamada daha böyle toz olur gibime geliyor.
Bunlar bir ütü ister gibi, bazıları kırışık. Bu şekilde. Hoş geldin.
Benim canım. Ne çekiyorum yine?
Üşümüş kulakların.
Soğuk.
Nasılsın?
İyi sana.
Yorgun gibisin.
Evet.
Şimdi masayı hazırladım. Hemen yeni tabağımda bir salata, rokalı domatesli bir salata hazırladım. Hemen yeni aldığım tabağı kullanmalıyım biliyorsun. Şimdi yemekleri ısıtıyorum. Alper bir saçını başını yıkayacak. Ondan sonra yemek yiyeceğiz. Acıktım ben de. Yemekten sonra da robot süpürgenin bataryasını değiştirelim istiyorum. Nasıl yaptığımızı sizlerle paylaşacağım. Faydalı olur diye düşünüyorum. O yüzden devamını da izleyin. <laughs> Ben bugün bir şey aldım.
Ne aldın? Ha evet. Ha hayır. Ha bunu gördüm. Güzelmiş. Pazardan mı?
Pazar gibi bir adam böyle açmış satıyordu.
Hı hı.
Tanesini kaça aldım sence?
20.
25.
Okey.
Değil mi? Güzel, çok tatlı değil mi? Böyle görünce dayanamadım limon.
Hı hı.
Bir gittim bir geldim, bir gittim bir geldim. Ay dedim benim bunda aklım kalacak, alayım dedim. Yani.
İyi demişsin.
Beğendin mi? Çok tatlı.
Evet.
Evet, hayır.
Hı hı hı.
<laughs> Yorgunluktan enerjisi yok birazcık kocaman.
Evet.
Şimdi sana yemekle enerji verelim. Bugün ben de öyle oldum. Kahve içtim, kendime geldim. Sen masadaki tabağın farklı olduğunu anladın mı?
Evet.
Allah Allah.
Tabağı anladım da yani böyle bir tabağımız olup olmadığı aklıma gelmedi.
Evet, evde neyimiz var neyimiz yok pek bilmezsin. Ne diyorsun? Yıkadım ben, niye öyle dedin? Yıkadım ben bunları daha önce.
Şaka yapıyorum ya.
Kameralar açık diye hep bunlar arkadaşlar. Şimdi seni dinlendireceğim.
Kendimi sana beğendirmek için yapıyorum. Seni mutlu etmek için yapıyorum.
Olsun.
Kocam. Dolabı açık bıraktım.
Ay biz evi ısıtmaya çalışıyoruz.
Sıra durayım. Ya kocam ya. Kocam patlıcan yiyince böyle oluyor işte.
Hayır, patlıcan özel değil.
Sebzelere özel. Ama sorarsanız kıyma da sevmiyor artık. Ne yedireceğim ben bu adama söyleyin.
Peynir, zeytin, ekmek.
Olmaz kocam öyle. Robot süpürgenin burada bir bataryası oluyor. <laughs> Sizinki modelden modele değişebilir. Bizimki böyle minnak.
Evet.
Yani her şey burada. Sadece şu Kısmı siz buradaki yere takıyorsunuz ve oluyor. Çok basit bir işlem. O yüzden sizlerle de paylaşmak istiyorum.
Daha öncesinde anlattın mı sen?
Aslında anlattım ama artık yeni takipçilerim olduğu için bir daha anlatmak istiyorum.
Hiç anlatmamışsın gibi anlatabilirsin. Robot süpürge yarım çalışmaya başladı.
<laughs>
Yani salona başlıyor, 5 dakika sonra kapanıyor. Bataryası ölmek üzere. Yani telefon mantığı gibi şarjı çabuk bitmeye başlıyor.
Evet. Ama daha önce iki kere daha oldu bu. Tamamen bitmişti pat diye. Hiç böyle olmamıştı.
Ha daha önce, daha doğrusu ilk başımıza geldiğinde şarjdan çıkar çıkmaz kapanıyordu direkt. Sonra tekrar şarj olmaya başladığında da işte sıfırdan açılıyordu. Dedik ki bunun bataryası bitmiş herhalde, bir deneyelim.
Etkili servise vermedik. Uğraşmak istemedik.
Ha evet, git göndereceğiz, geri gelecek bilmem ne, uzun iş.
Evet. Ve bizim elimiz ayağımız yani. Ben çok seviyorum. Her gün kullanıyorum yani. O yüzden dedik ki pratik bir yol olsun. Alper araştırdı ve şöyle Hepsi Robot diye bir site buldu. Burada robotla ilgili her şeyi bulabiliyorsunuz. Bu diğer parçaları.
Aparatlar da var evet.
Böyle şeyleri de var. Yani herhangi bir şey kırılırsa, yıpranırsa, mesela bizim bu yıprandı. Aslında böyle bir şey de ekleyebilirdim ama bir dahakine artık.
Tamam.
Öyle şeyleri de oradan alabilirsiniz. Biz batarya alıyoruz ve bu üçüncü alışımız ve gayet memnun kaldık buradan. O yüzden öneriyorum. Eğer böyle bir sorun yaşıyorsanız, ne yapacağınızı bilmiyorsanız diye sizleri de bilgilendirmek istedik, değil mi?
Yanlış alırsanız para iadesinde falan filan çok uğraştırıyorlar yalnız.
Evet.
Ona dikkat edin. Şöyle iyi, aldığınız ürünü gönderiyorlar. O garanti. Ama para iadesi falan filan onlar zor iş.
Evet. Şimdi biz bunu monte ederken de size gösterelim. Şunu kapatıyorum. Normalde buraları vidalı. Bunları açtık biz. O yüzden şu an tekrar vidalamıyorum. Burada şeyi falan var. Bunu açtığınızda
Batarya burada.
evet, bu kadar pratik. Burada mesela 3 tane diş var.
Hı hı. Sen taksan daha mı iyi olurdu?
Olabilir. Bu şekilde de yerine oturuyor.
Kapatalım. Bu hangisi? Büyükler.
Hı hı. Ben büyüklerin içine koyayım mı bunları?
Koy.
Bazısını çok sıkmışsın, zor açtım.
Aklıma şey geldi. Biz yapamayız, size gönderelim. Siz yapın <laughs> falan.
<laughs> Olabilir.
Olur. <laughs>
Ekip çalışması.
Takmadığımız olmuştu bir kere, bizim vidası düşmüştü.
Ben hatırlamıyorum bak. Bak şunu taktın mı?
Hatırladım.
Bu içini açınca da buralardan da bayağı toz çıkıyor. Batarya değişiminden değişimine içi de temizleniyor. Şu parçaları normalde temizliyorum ama şu kapağın altını temizlemiyorum. Evleneceklere %100 tavsiyem robot süpürge alın. Değil mi kocam?
Evet, olmazsa olmaz gibi geldi bana.
Değil mi? Yani ben her gün süpürge açıyordum. Büyük süpürge vardı bir de o zaman. Zaten hemen aldık biz.
Bunu ben kendim tek başıma da yapabilirdim ama bazı şeyleri Alper'le yapmayı seviyorum. Bu durumdan memnun musun?
Evet canım.
<laughs>
Bir şey yapmadık zaten, çok basit.
Aynen. Şimdi parçalarını... Bu şarj olsun yarın ben spordayken evi ak pak tertemiz yapsın kocam.
<laughs> Reklam değildir.
<laughs> Bugün bir de kurutma makinesini senin dediğin gibi yaptım.
Nasıl?
Temizledim. İçinden çıkan tozu gösterdim. Bayağı çıktı biliyor musun?
Kullanmadan önce temizledin, bir de kullandıktan sonra mı?
Kullandıktan sonra ne kadar çıktığını gösterdim.
He, öncesini temizledin ama değil mi?
Hı hı.
Onu da gösterdin mi?
Gösterdim.
He.
Sen verdin bu fikri kocam, o yüzden paylaşıyorum böyle yaptım diye.
Evet, yeni aldığımız kıyafetleri böyle yapalım.
Hı hı. <laughs> Bir de hala soruyor, farkında mısınız? Öncesinde temizledin mi? Gösterdin mi? <laughs> Arkada böyle de bir destek var. Hı hı.
Welcome back.
The robot has been switched on. Charging.
Evet, işte bataryası bittiğinde böyle diyordu.
O zaman umarım severek ve beğenerek izlemişsiniz.
Sonraki videolarda görüşmek üzere.
Bay bay.
<laughs>